Yazmak istiyorum şuraya yorum satırına. Şu şekilde yorum satırımız vardı hatırlarsanız. Bir uygulama geliştirirken üç tipte istisna, yani exception ile karşılaşırız. Ben bunları daha önce not aldığım için bir copy paste'la bu işi bitirmek istiyorum. Uzun uzun yazmamak adına. Bir tanesi arkadaşlar derleme zamanı istisnaları. Compile time exception dediğimiz. İkincisi çalışma zamanı istisnaları. Üçüncüsü de mantıksal hatalar. Başta anlatmış olduğum üç tip istisna vardı. Bunlar onlar arkadaşlar. Yazı olarak da buraya bırakıyorum. Ee, onun dışında arkadaşlar size göstereceğim bazı araçlar vardı. Bunlardan biri Breakpoint'i. Breakpoint arkadaşlar derleme aşamasını adım adım takip edebilmek, derleme anında değişken ya da nesnelerin üzerlerindeki değerleri kontrol edebilmek ya da değiştirebilmek için kullandığımız yardımcı bir araçtır. Bu araç yalnızca uygulamanız çalışırken devreye girer. E, derleme anına hangi aşamadan katılmak istiyorsanız o kod satırının en sol tarafındaki gri alana gelerek mouse'un sol tuşu yardımıyla bir adet kırmızı top satıra bırakılır arkadaşlar. Hemen örnek yapalım. Mesela hata yönetiminde şurada bir şeyimiz vardı. Buraya click event'ına gelelim sol tarafına, şöyle bir bu satıra bir kırmızı nokta bıraktık. Şurada gri bir alan var. Uygulamamızı çalıştıralım. Şimdi burada olacak, derlenecek olan hata yönetiminde click event'ın ikinci butonumuzu derleme aşamasında tek tek göreceğiz arkadaşlar. Bunu da burada kırmızı bir nokta bıraktık. Bunun sayesinde. Bunun adı breakpoint arkadaşlar. Örneğin ben buraya geldim. on yazıyorum. Hatasız bir şekilde olacak. Tıkladığım gibi sarı bir ok çıktı arkadaşlar. Yani bu şu an bu satırı derlediği, e, derlediğini söyler. Öyle diyeyim. Ve arkadaşlar biz bir alt satıra, bir alt satıra, bir alt satıra diye derleme aşamasına tek tek gitmek istiyoruz. Bunu yapmak için klavyeden F on bir tuşunu kullanmamız gerekecek arkadaşlar. F on bire basarak artık bir alt satıra, yani try bloğunun içerisine düştük arkadaşlar. İlerletiyorum. Buraya geldik. Burada bir değişken oluşturmuştuk. Şu an sıfır karesi alınacak sayı. Text'e girilenin değerinin nokta text'inden ne yazıyorduk? on yazmıştık. Evet, bunu şimdi ilerliyorum F on bir ile. onu aldı. Buraya koydu. Karesi alınacak sıfır artık on oldu. Ve sonuç şu an sıfır. Şimdi karesi alınacak sayıyla kendisini tekrardan çarpıp karesini alacak ve sonuça yazdıracak. O yüzden bir F on bir daha derliyoruz.
Ve sonuca bakarsak yüz olduğunu gösteriyoruz. Ve sonucu arkadaşlar, artık yüz sonucunu message box'a göstereceğiz. Bir F on bir daha yapıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi bize gösterdi ve derleme aşamasını tek tek izledik. OK'ye bastıktan sonra catch bloğuna düşmediğini göreceğiz. Çünkü hata olmadığı için. Ve en son scope'dan çıkarak uygulamayı tamamen bitirmiş olduk arkadaşlar. Bu da breakpoint'imiz arkadaşlar. Bu breakpoint'i bir de finally bloğunda göstereyim size. Hem de finally bloğunun işleyişini biraz anlamış oldum tekrardan. Kırmızı noktamızı koyduk finally butonunun altına, sol tarafına. Uygulamamızı çalıştırdık. on yazıyorum. Finally bloğu adlı butonuma basıyorum. F on bir ile iniyorum aşağı. Şu an sıfır. on değerini aldı, attı buraya. Karesini aldı. Sonuç adlı değişkeni attı yüz ve sonucu message box'ta bize gösterecek. Gösterdi. Hata yok. Ama finally bloğuna düştü arkadaşlar. Üstte hatırlarsanız düşmemişti. Finally bloğumuz yoktu çünkü. Ama finally bloğu varsa hata olsa da olmasa da buraya düşecek. Ve buradaki blok içerisindeki kodumuz da şu an çalıştırıyor. Bu kodumuz da messagebox nokta show bir mesaj kutusunda yazı gösterecek ve bunu da gösterdi. OK dediğimiz zaman finally bloğundan çıkıyor. En son click event'ımızdan da çıkıyor ve işlemimizi bitiriyor arkadaşlar. Breakpoint böyle bir şey arkadaşlar. Ve arkadaşlar, bir sonraki aracımız Watch penceresi. Bu pencere breakpoint ile birlikte çalışan bir penceredir. Derleme anında kullandığınız bir takım değerlerin takip edilmesinin ya da çalışma anında bu değerlerin değiştirilmesini istiyorsanız Watch penceresi size yardımcı olacaktır. Hemen bir örnekte şöyle gösterelim. İkinci butonumuzun click event'ına bir breakpoint koyuyorum. Uygulamayı F beş ile çalıştırıyorum. Bir değer giriyorum. on diye girdim arkadaşlar. Evet ve şu an derleme aşamasındayız. Breakpoint'e düştük. Ve ben burada arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Breakpoint koyduktan ve uygulamaya çalıştırdıktan sonra aşağıda görmüş olduğunuz gibi Watch bir diye bir penceremiz var. Watch penceremiz. Burada arkadaşlar T X T'ye girilen değer nokta text'in bakın üstündeyim halen. Daha burayı okutmadım, derletmedim. Buraya geliyorum, on yazmıştık text'ini. Biz bunu şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdi orada on yazdık ama derleme aşamasında biz bunu yirmi olarak değiştirmek istiyoruz. Nasıl yapacağız? İlla uygulamayı kapatıp tekrar oraya açıp yirmi yazmak mı zorundayız? Hayır. Watch penceresi burada devreye girer. T X T'ye girilen değer büyük ve küçük harfli duyarlıdır. Hani düzgün yazmanız gerekiyor. Buton text, text box adını ne verdiyseniz onu yazmanız zorundasınız. Yazdıktan sonra nokta buradan text seçiyorsunuz arkadaşlar. Ve değerin on olduğunu gösteriyor. Çift tırnaklar arasına değerini yirmi yapıyorum. Enter'lıyorum ve kırmızı olarak değiştirildiğini gösteriyor. Şu an burası yirmi oldu arkadaşlar. F on bir ile ilerletiyorum.
yirmiyi attı ve yirmiyi yirmi ile çarparak karesini alıyor. dört yüz olduğunu ve sonuçta bize dört yüz olarak gösteriyor. Biz aslında on yazmıştık ama dört yüz olarak sonucu aldık. Çünkü yirmiye çevirdik uygulama çalıştığı sırasında. Bunu da Watch penceresi sayesinde yaptık arkadaşlar. Bu da bir bilginiz olsun. Watch penceresi de bu şekilde. Ve bir şey daha söylemem gerekiyor arkadaşlar. Bu Watch, Watch penceresinde kesinlikle ama kesinlikle buraya gelip böyle bir şey yazmamamız gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi catch'e düşecek. Çünkü integer bir değere attığımız şey metinsel bir değer oluyor. Ve bu hataya düşmesine sebep olacak. Yani değiştirmiş olduğumuz şey neyse, hani veri tipi neyse o veri tipinde yazmamız gerekiyor. Onun dışında başka bir veri tipi kullanırsak bu şekilde hata vermesine olanak sağlayacağız arkadaşlar. Bunu da e, dikkatli bir şekilde algılarsanız bir sorun kalmayacak. Bir diğer aracımız da arkadaşlar Immediate Window dediğimiz bir araç. Watch penceresine çok benzer bir yapıdadır. Yine sadece derleme anında işinize yarayacaktır. Kod yazarken unuttuğunuz kodları ya da deneme amaçlı kodlarınızı Immediate Window penceresi üzerinde test edebilirsiniz. Immediate Window'u nasıl açacağız arkadaşlar? Şöyle açabiliriz. Klavye kısa yolu C T R L D I harfidir arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi burada açıldı. Veya kapatalım. Menü kısa yolu da arkadaşlar Debug Window Windows Immediate diye yanında da zaten kısa yolunu yine gösteriyor. C T R L D ve I harfleri. Açtı arkadaşlar. Örneğin ne yapalım? Biz şöyle bir kod da yazmak istiyorduk. Mesela bize şunu da göstermesini istiyoruz. Yazdığımız zaman kodu düzgün bir şekilde enterladığımız zaman arkadaşlar Gökhan Zengin adlı yazıyı bize MessageBox'a gösterecek ve OK olarak bize bir hata olmadığını söylüyor. Böyle bir pencere arkadaşlar. Burada da istediğiniz gibi hani deneme amaçlı kodlarınızı burada gerçekleştirebilirsiniz. Buraya hiç karışmadan denemek amaçlı kodları istediğiniz gibi yazabilirsiniz buraya. Test edebilirsiniz. Ee, başka anlatacağım pek bir şey bu konu altında yok arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım anlamışsınızdır. Bunu tekrar tekrar okursanız, izlerseniz anlamayacak bir durum olacağını zannetmiyorum. Anlarsınız diye düşünüyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.